Merhaba, Markaj'a hoş geldiniz. Fenerbahçe'nin Konferans Ligi'ndeki yürüyüşü devam ediyor ve de çeyrek final karşılaşmasında Olympiakos'a karşılaşacak bildiğiniz üzere. Biz de önden bir bakış atalım dedik bu tura ve de eşleşmeye. Hem verileri konuşacağız, artıları eksileri konuşacağız, bazı özel detayları konuşmaya çalışacağız ve de kilit noktalar ne olur onları paylaşmaya çalışacağız. Yani ligimizdeki maalesef futbol ortamı, futbol iklimi belli. En azından futbolu daha rahat konuşabildiğimiz, direkt futbolun, saf sadece futbolun içini konuşabildiğimiz tek yer maalesef Konferans Ligi kaldı. Union Saint Julia karşılaşmasından önce tabii ki paylaşmıştık yine ve de orada da aslında öngörülerimizin genelde gerçekleştiğini gördük. Açıkçası biz de keyif aldık bundan. Bakalım şimdi de Olympiakos karşılaşması için, Fenerbahçe'nin eşleşmesi için detayları vermeye çalışacağız. Bakalım inşallah buradan da düşündüğümüz gibi olur. En sonunda niye öyle dediğimi anlayabileceğinizi düşünüyorum. Evet, öncelikle karşılaştırmalı verilerle başlayalım. İki takımın, bunlar Avrupa Lig, bu genel bütün lig boyunca olan verilerinden ihtiva ediyor. Tamamen Avrupa'daki Konferans Ligi'nde değil, Avrupa maçları değil. Hepsinin yekünü bu. X G iki elli dört Fenerbahçe iki sıfır yedi. Olympiakos'un şut on altı on yedi, on beş altmış iki, dribbling yirmi dokuz sıfır üç, otuz iki altmış dokuz, toplam şans on üçe on bir, kafa golü yüzde beş nokta üç, Olympiakos'un yüzde on sekiz. Burada ciddi bir fark var. Yüksek pres on dört altmış üçe on bir. X G I yani rakibe verilen gol beklentisi sıfır altmış dokuza sıfır doksan dört Olympiakos'un. Pas dört yüz altmışa beş yüz beş, anahtar pas altıya dört yetmiş yedi. Başarılı akıllı pas yüzdesi yüzde elli iki Fenerbahçe, yüzde otuz iki Olympiakos'un. Sağ korner isabeti, bunu özellikle aldım. yüzde elli altıya yüzde yetmiş yedi. Yani gol bulma yüzdesi değil, topa vurabilme yüzdesi bu. Hava topu otuz dört on üçe otuz dokuz on dokuz. Kazanılan sahipsiz topta on dört altmış üç, on üç sıfır dört Olympiakos. Karşılaştırmalı verilerimiz bunlar. Şimdi Olympiakos'un Avrupa kupalarında ya özellikle Konferans Ligi'nde sıralamaları, hani bazı verilerde onu göstereceğiz. Sonraki tablomuza geçelim. Korner ortaları uzak direkte direkt yüzde yüz başarıda Olympiakos ve de korner ortalarında yani vuruyorlar topa. Dediğimiz gibi bu tamamen gol oluyor demek değil ama bu noktada Konferans Ligi'nin en etkili takımı yüzdesel olarak. Rakip saha top kazanımında da kırk dört nokta yirmi beş ile yine yüksek. Bu Maccabi Haifa maçında özellikle çok korkunç bir rakam yakalandı. Buradan geliyor aslında. Biraz suniliği de var ama en azından rakibin bazı durumunu izah eder diye koymak istedik. Başarılı uzun paslı üçüncüler otuz altı elli. Ortalarda dördüncüler yirmi beş ortaya deniyorlar maç boyunca. Yerde ofansta birebir de on dördüncü seksen iki adetle. Burada gerideler. Yani en üstlerde değil, ortalarda. Yukarıya yakın ama Olympiakos'un artık çeyrek finale kalmış bir takımın daha yüksek olmasını beklerdik. Yerde ofansif birebir de otuz ikinci sıradalar yetmiş sekiz adetle maç başına. Burada ciddi bir problemleri var. Bu gözüküyor. Araya girmede seksen sekizde kırk bir yirmi beş seksen sekizinci sıradalar. Çok kötü bu istatistikte. Şimdi bize bu veriler bazı bir şeyler anlatıyor. Ne anlatıyor? Bu takım önde baskıya geliyor. Şiddetli bir baskı yapıyor.
Her zaman değil, maç boyunca değil. Yaptığında bunu genelde iyi yapıyor bu işi. Doğru zamanda yapıyor ama buraya geçirdiğin zaman arkada geçirgen bir takım var. Baskı yediğinde oyun kurulumunda problem yaşıyor. Geride çok pas yapıyor ama etkili pas yok. Hat kıran pasları az. Kilit pasları az. Ne yapıyor? Driplingi yüksek. Bunu ne oluyor? Uzun atıp dripling üzerinden gidiyor. Yani biraz dağınık bir takımdan bahsediyoruz. Aslında Mendilibar biliyorsunuz yaklaşık iki ay önce göreve geldi. En son mağlup olduklarından sonra Panathinaikos'a. Ve de bu noktada geldiğinden sonra oyunlarında daha farklılıklar gördük. Pres yapımının farklılığını gördük. Biraz daha hareketli olduklarını gördük. Daha farklı oyun tercihleri gördük. Biraz da bunlardan bahsedeceğiz. Artıları eksileri de koyacağız. Şimdi neye döndü? Aslında Olympiakos'un en büyük kozu gerçekten Mendilibar. İspanya'da gedikli hocalarından biri, orta sıralardaki takımların uzun süre başarılı olmuş ve de geçen sene de Sevilla ile Avrupa Ligi'ni kazanma başarısını göstermiş bir teknik adam. Tabii ki çok tecrübeli biri ama özellikle Maccabi Haifa maçının çok iyi bir parametre olduğunu düşünüyorum. Bu turla alakalı, rakibi oynanacak oyunla alakalı. Bazı artılar eksileri var. İstiyorsanız onu da konuşalım. Ondan sonra artık diğer kısma doğru geçelim. Artılar. Ön tarafları çok yetenekli, beklerinin ofansı iyi. Podence ve Fortounis çok yaratıcı. Podence driplingten, Fortounis pasörlükten yaratıcı. Duran topta yüzde elli sekiz başarıları var. Masouras çok etkili. Masouras hem çalışkanlığıyla kenardaki orta sahalaşan, oradaki bağlantıyı kuran, çok top takip eden etkili bir oyuncu. Yani çok beğendiğim bir oyuncu. Daha önce önceki dönemde iki sene önce de eşleştiğimizde de gerçekten çok çok beğenmiştim. Eksiler. Arka tarafı dengesiz. Stoper merkezinde gerçekten sıkıntı yaşıyorlar. Birazdan geleceğiz. Beklerin defansı kötü. Özellikle Rodinei'nin yani hücumda ne kadar yeteneksizse defansta özellikle geçişlerde, koşu takibinde çok çok eksik olduğunu, karşılamada eksik olduğunu çok rahat söyleyebiliriz. Geçişte merkez sıkıntılı. Hızlı arkalarını geçtiğinde çabuk hücumda merkez koşularını düşünürsek bu noktada gerçekten takipte sıkıntı yaşadıklarını görüyoruz. Bunu burada açıkçası Chiquinho ki Chiquinho daha önce Giresunspor'da oynamıştı biliyorsunuz. Bir de Andre Horta var. Genelde onu kullanıyorlar. Horta daha yetenekli bir oyuncu. Chiquinho daha defansif tarafı iyi bir oyuncu ama geçişte gerçekten sıkıntı yaşadıklarını söyleyebiliriz. Szymanski bu maçta bir şeyler yapman lazım diye düşünüyorum. Özellikle ilk deplasman karşılaşmasında. Maçta kopukluklar var. Nedir? Maçın içerisinde gerçekten oyundan koptukları dakikalar oluyor. Aslında bize çok iyi bir örneği Panathinaikos verdi. Deplasmanda üç bir kazandıkları maçta forvetleri Ioannidis'in maçı komple domine ettiğini gördük. Korkunç bir oyun oynadı. Attı, attırdı, defansı yordu, stoperleri sıkıntıya soktu vesaire. Retsos ve de Carmo oynuyorlar. Carmo sol ayaklı, daha ayak kalitesi yüksek bir oyuncu. Fizikli, yüksek hava toplarında iyi. Retsos da çok büyük bir potansiyeldi. Leverkusen çok önemli transfer yaptı. Sonra dolaştı biraz. Bir türlü şeyini bulamayan ancak müdahale eksiklikleri yaşayan, hatta penaltı yaptırabilme potansiyeli de bence ciddi olan bir oyuncu. Yani Fenerbahçe'nin burayı çok iyi kullanması gerekiyor. Beklerinin arkasını, geçişlerde merkezini, stabil oyunda da stoperlerin üzerine mesela Dzeko gibi bir oyuncuyla onları hem kenara taşıyabilecek bir oyuncu, hem bunları yerinden oynatacak, hem de orada top almasıyla, Presiyle özellikle çok çok ciddi etkili olabileceğini düşünüyorum. Bize bunlar vaat ettikleri oyunun. Ama bunları gerçekleştirecek her zaman söylüyoruz oyuncular. Maça nasıl yaklaşım, konsantrasyon. Şimdi çok agresif bir tribünle karşılaşacak Fenerbahçe. Gerçi Fenerbahçe alıştı biraz agresif tribüne. İyi de tecrübelerde de geçti yakın zamanda bildiğiniz gibi, artık anmayalım yani kötü şeyleri. Yani o kadar da olacağını zannetmiyorum herhalde. Biraz şerbetlendi denir ya halk arasında. Biraz şerbetlendi bu konuda. O tribünün çok etkileyeceğini düşünüyorum. Aksine daha da iyi motive edebileceğini düşünüyorum. Fenerbahçe akıllı oynayacak. Geride pas kaybı yapmayacak. Duran top vermeyecek. Bunun dışında kenarları oynayacak. Özellikle geçiş tarafında yakaladığında ki beklerin hücum tarafında düşünürsek özellikle Ferdi'nin iç taraftan driplikleriyle orayı yakalayacağını düşünüyorum. Bir husus daha var. Önemli bir husus. Dediğimiz gibi kaptanları, önemli oyuncuları Fortounis gerçekten çok yetenekli, çok yaratıcı bir oyuncu. En çok yaratıcı pas atan, en çok gol pozisyonu hazırlayan oyuncusu Olympiakos'un. Farklı kullanımları var Mendilibar'ın. Forvet'in sağında da kullanıyor. O zaman podence solda oynuyor. Ya da daha çok gol lazım olan yerde, daha da risk aldığı yerde ikinci forvet El Kaabi'yi ya da atıp ya da başka bir oyuncu El Kaabi ile hafif kenara çekip Fortounis'i arkaya koyuyor. İşte eğer Fortounis arkada oynarsa Fenerbahçe için daha iyi. Çünkü o zaman dirençleri düşüyor. Ancak çok çok dikkat edilmesi gereken bir husus daha var ki o yüzden onu en sona sakladım. Bu da kesinlikle podence. Wolverhampton'dan kiralık oynayan oyuncu gerçekten çok etkili, kısa, driplingi çok iyi, çok kreatif, çok iyi adam eksiltebilen bir oyuncu. Özellikle ikili sıkıştırma yapılması gerekiyor. Çok dikkat edilmesi gerekiyor. Gerçekten dip kenardan aldığı topu hem dışına çalım atabilme yeteneği var. Çünkü dış iç oyunları çok farklı bildiğiniz gibi. Hem de iç tarafa çalım atabilme özelliği var. Top kesiyor ki arka direk ortaları Podence'in içe doğru gösterip arkaya attığı ortalar çok tehlikeli oluyor. Bekle stoperin arasına, özellikle sol stoperle sol bekin arasına gerçekten çok etkili toplar kesebiliyor. Oraya çok iyi koşu yapan, ikinci topları alan Fortounis var. Yani buraya Fenerbahçe'nin Podence'in üstüne çok çok dikkatli olması gerekiyor. Peki tur ne olur? Açıkçası benim fikrim Fenerbahçe'nin bu turu normal şartlar altında kendi hata yapmaz ise rahat geçebileceği yönde. Bakın turu atlaması geçmesinden geçer değil. Rahat atlaması yönünde. İlk maçında deplasmanda olması açıkçası taktiksel yaklaşım olarak oyuna yapısına bakarak bence çok daha iyi. Ve de burada akıllı, iyi bir oyunla Fenerbahçe'nin oradan galip döneceğini düşünüyorum. İkinci maçta da bütün ipleri kontrolünde alıp daha da işi rahata götüreceğini düşünüyorum. Ancak biraz önce anlattığım hususlar, basit hususlar önemli. Bunları çok dikkat etmemiz lazım. Tekrar söylüyorum. Beklerin arkası sıkıntılı. Horta'nın merkezden driplingleri önemli ki burada İsmail'le Fred'le o işi zor. Onları çok yapabileceğini zannetmiyorum. Masouras'ın takiplerine de dediğimiz gibi biraz önce dikkat edersek biraz önce anlattığım hususlarla beraber Fenerbahçe'nin bu turu rahatça geçebileceğini düşünüyorum. Ve de bundan sonra artık ileriye bakabilir. Şimdiden de bir de konuşuluyor kim gelir kim gelir. Ya turu atladık da kim geleceği kaldı. Arkadaşlar kim gelirse gelsin. Ben turu atlayayım da kim gelirse gelsin. Lille mi gelecek, diğeri mi gelecek? Hiç önemli değil artık bu saatten sonra. Çünkü turu geçince bunun adı yarı final oluyor. Artık o saatten sonra oymuş buymuş aramaz. Kim gelirse gele hoş gele diyelim. Ama öncelikle bu turu atlamak lazım. Evet, zaten Maça daha yakın tarihte sevgili Fikret kardeşim teknik rotada güne özel tabii ki eksikler artılar olabilir. Allah korusun sakatlıklar olabilir. Daha da farklı maç önünde bunu yapacak. Biz önden bir bakış atmak istedik. Fikirlerinizi mutlaka yorumlarda bekliyoruz. Turnu olur özellikle. Bir onun da turu kim geçer bunu da yazarsınız. Nedenini de yazarsınız. Biz de görmek isteriz. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız ve de beğendiyseniz de beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.